Siz çünkü kalpten de e, zor bir hastaydınız.
Başa dönelim. Yani nedense hani milyonda bir, şimdi ilk kalp ameliyatımda e, biliyorsunuz geçmişe ben altmış bir kilo verdim yedi ayda.
Kalp ameliyatından önceye geçelim. Önceye geçelim. Yani ne zaman? Heh, şimdi o çok önemli bir dönem orası.
O çok önemli. yedi ayda altmış bir kilo verdim.
Bu diyetle rejim yaptınız.
Rejim yaptım Meral hocamın sayesinde.
Peki e, bunun için bir e, ilaç falan kullandınız mı?
İlaç kullanmadım. Hayır.
Yok, yalnızca diyetle.
Sadece Meral hocamın dediklerini de tam yapmadım. Baktım çok kilo veriyorum. Aa dedim güzel. Çünkü Meral hocam bana dedi ki salatanı ye, proteinini ye, onunu ye, bunu ye.
Yine dozu kaçırdı.
Ben yiyordum, yiyordum diyorum ama yemiyordum. Resmen açlık grevi yapıyordum. Bir ayda on altı kilo falan yani veriyordum, ciddi rakamlar. yedi ayda altmış bir kiloyu verdim. Güzel, iyi, hoş. Bir gün bir kalktım, nefes alamıyorum, boğuyorlar gibi. Ve karnım şişmiş. Hemen Meral hocamı aradım. Dedi ki gel sen hastaneye.
Tabii aralarda bana gelmiyor yalnız.
Hastane.
Kilo veriyorum, yapıyorum diyor ve gelmiyor.
Gelmiyorum tabii. O aralarda gitmiyorum.
Yani diyete de uymuyor aslında.
Kafasına göre yapıyor.
Yok.
Aç kalıyor. Diyet yapmıyor, aç kalıyor.
Sağlıklı bir diyet yapmıyor.
Aç kalıyorum tabii.
Evet.
Su, yoğurt, ayran, elma ile besleniyorum.
Bir de, bir de elma vardı, evet.
Elma ile besleniyorum. Bir de dalış malış yapıyordum o aralar, öyle bir heveslendim, böyle bir adrenalin sporlara falan filan. Neyse Meral Hoca'ya gitti. Meral Hoca böyle yaptı. Ferhancığım doğru yoğun bakıma çıkıyoruz seninle.
O karın şişliği olduğu zaman.
Karın şişliği olduğu zaman.
Nefes darlığı var.
Ay, şeye girmişsin dedi, yetmezliğe girmişsin dedi.
Kalp yetmezliği.
Kalp yetmezliği. Şekerimi bir ölçtü. otuz muydu yanlış anlamıyorsam.
Hipoglisemik olmuş.
Ve hipoglisemi olmuşum. Hemen yatırıldı. Zaten o dönemde Allah'ın bana e, yani en büyük hediyesi sizi karşıma çıkarttı. E, ve anjiyomuz yapıldı. Anjiyodan sonra kalp ameliyatı oldum. Kalp kapakları değişti. E, ve o arada yirmi kilo fazlam vardı, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Bir günün içinde böyle bir kilo aldım.
Çünkü ödem oldu. Vücutta kalp yetmezliği olduğu için e, vücuttaki suyu atamadı kalp.
Ödeme oldu. Evet. Su topladı. Evet.
Hocam burada o zaman iki önemli mesajı verelim mi? Yani sağlıksız diyetler, sağlıksız egzersizler uygun değil.
Evet. Evet.
Değil mi? Kalp hastasına böyle düşük kalorili diyetleri önermiyoruz.
Bilinçsiz yapılan diyetler.
Şimdi Ferhan Hanım'ın durumu hakikaten enteresan. E, o dönemde <clears throat> diyet değil de açlık yaptığı için e,
Tabii.
Yani çok düşük kalorili diyetlere
ciddi bir şekilde protein eksikliği olduğu için e, kan sıvısı, bak bu önemli, kan sıvısı artık damarlarda duramaz hale geldi. İçerideki basınç düştüğü için e, kan sıvısı artık dokulara sızmaya başladı. Dokulara sızdığı zaman işte ödem dediğimiz tablo oluşuyor.
Hmm.
Fakat bu arada protein de çok eksik olduğu için sizin kalbinizin kapakçık kaslarınızdan birisi zayıfladı ve koptu.
Kopmuş, evet.
Ve bu olduğu zaman çok ciddi bir şekilde kalp, ben burada çok anlattım ama yine de söyleyeyim. Kalp artık kanı Normal atacağı yere atamadı. Geldiği yere geri pompalamaya başladı. Yani akciğerlere doldurmaya başladı. Akciğerlere dolunca işte o nefes darlığınız o yüzden olmaya başladı. Ciddi bir nefes darlığı ve vücutta yaygın bir ödem.
Evet.
Biz hemen yürüyemiyordu.
Yürüyemiyordum.
Evet, ciddi de nefes darlığı, düz de uzanamıyordu, yatamıyordu.
Hatta böbrek yetmezliği de oldu hocam o
O
E, oldu o
dönemde.
dönemde e,
dönem tabii. Beş tane yastıkla yatıyordum böyle.
Yani bunları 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 niye söylüyorum ısrarla? Sizin gibi hastalarımız var maalesef. Ve biz çok düşük kalorili, tek taraflı diyetleri önermiyoruz.